Üst katın. Üst kattan.
Göz hakkında bize uğraşmayalım.
Evet, hummalı bir çalışma devam ediyor. Dükkanımıza değen o güzel eller, ustalarımız, bir el sallayın bize. Heh. Heh, ustalarımızın.
El sallama parası var mı?
Sami abi. <laughs> Dükkan senin Sami abi. Evet. Kapılarımız burada. Mustafa abi elleriyle bakıyor ustalara bak.
Oğlum kapılar.
Elleriyle baklava ısıtıyor bak ustalara.
Kol yok, yumurta yok.
Mustafa abi.
Evet evet, ustalar üşümüş.
Heh. Heh.
Tatlısız daha yemeği için ustalar ona göre.
Heh.
İşleriniz ne zaman bitecek? Onun tarihi verin, eve getirmek için baklava yapsın size.
Heh.
Birer kilo da baklava yapın uşaklarım.